Merhaba, benim adım Alisa. Sen Can'ı gördün mü? Can! Yok, nerede acaba? Can! Hadi gel beraber Can'ı aramaya gidelim. Can, neredesin? Hiçbir yerde yok.
Bu galiba buraya gelecek. Evet, taktım bunu. Çadırımı hazırladım. Yaşasın.
Can, sen burada mısın? Biz de Cansu'yla seni arıyorduk. Cansu seninle oynamak istiyor.
Ama ben bugün onunla oynayamam. Bu çadır tek kişilik. Ben tek kişi olacağım bu çadırda. <laughs>
Cansucuğum ağlama. Biz de seninle beraber çadır yapıp oynayabiliriz. Şimdi sandalyeleri bu örtüyle örtelim. Cansucuğum nasıl oldu? Çadırını beğendin mi? Bence 10 numara oldu. Şöyle gece lambanı koyalım.
O da ne öyle? Ne kadar büyük bir çadır. Gidip bakayım, acaba kimin çadırı bu?
Lay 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 lay. Aa, kim gelmiş Can? Sen mi geldin?
Evet, ben geldim. Ben sizinle oynamak istiyorum. Beni çadırınıza alır mısınız?
Tamam Can, hadi sen de bizimle oyna bakalım. Alın size oyuncaklar. Can, sen Cansu'yla oynarken ben de size meyve alıp geleyim.
La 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 la. Vın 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 vın.
Meyvelerimi buzdolabından çıkarmıştım. Şimdi onları yıkayalım.
Meyveler hazır. Hadi Can'la Cansu'ya götürelim. Bakın çocuklar, size ne getirdim. Çilek. Çileği çok seversiniz.
Nom nom nom. Çok lezzetli bir çilek bu. Nom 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 nom. Çok güzelmiş. Nom nom nom.
Bir de üzümün tadına bakın.
Nom nom nom. Çok tatlı bir üzümmüş bu. Nom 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 nom.
Çocuklar, meyveleri yediğinize göre size birer sürprizim var. Lollipop.
Yaşasın. En sevdiğim. Nom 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 nom.
Biz bugün çadır yaptık ve çok eğlendik. Sen de eğlendin mi bizimle? Eğer eğlendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Sonraki videomuzda görüşürüz.